Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda sizlerle Solidworks çizim programının kütüphanesini inceleyeceğiz. Solidworks'ün açtığımız zaman şu görmüş olduğunuz ekranın sağ tarafında 6 tane kutucuk göreceksiniz. Şuradaki Design Library'ye tıklayıp Toolbox'ı tıklayacağız. Şu anda Toolbox'ın eklenmediğini söylüyor bize. Şuradaki Add in Now kısmına tıklayarak buradaki eklentiyi aktifleştirebiliriz. Ve ardından bize bazı dosyalar görüntülenecek. Buradaki dosyalar üzerinde bakın bazı ülkelerin bayraklarını göreceksiniz. Ülkelerin normları, standartları ile ilgili açılan dosyalar. Biz tabi Türkiye kullanıcısı olarak Türk Standart Enstitüsü'ne dolaylı olarak da ISO standartlarına bağlıyız. Yalnız burada her kutucukta aynı şeyler yok. Bunu bir dil olarak algılamayın. Bakın ANSI inç ve ANSI metrik. İkisi de Amerika Birleşik Devletleri'nin standartları ama birisi inç sistemine göre, birisi metrik sisteme göre. Ve aralarında bakın sadece ölçü birim farklılıkları yok. Burada yaklaşık 11 farklı çeşit ürün bulunurken metrik sisteme girdiğiniz zaman 7 farklı çeşit ürün görüyorsunuz. Her birisinde farklı farklı ürünler var. Aslında birçok ürün birbirinin aynısı, sadece standart farklılıkları var. Şimdi biz en çok ISO'yu ilgilendirdiğimiz için ISO ve ANSI metriğe bakacağız. Daha sonra da diğer dosyalardaki farklı olan ürünlere bakalım. Burada görmüş olduğunuz ilk klasörümüzdeki ürünümüz bearing, rulmanlar. Rulmanlar burada ikiye ayrılacak. Birincisi bilyalı, diğeri ise silindirli. Bilyalıları açalım. Bakın burada 4 farklı rulman göreceksiniz bilyalı. Her birisi de kendi içerisinde ayrılıyor. Örneğin bilyalar işte kenarlarından kapalı ya da işte bilyalar gizli. Pek çok çeşitleri var bunların. Tabi bunları tek tek incelemeyeceğiz ama sağ tıklayıp Create Part dediğiniz zaman bu tüm ürünler için geçerli. Sol tarafta açılacak olan menülerde hep bizim oluşturmaya çalıştığımız ürünlerin nasıl olması gerektiği hakkında bize seçenekler sunuyor. Örneğin burada size ölçü dediğinde bir standart numarası var. Kaç tane işte bilye olması gerektiğini bakın gösteriyor ya da söylüyor. Buradaki kısımda işte kapalılık, gizlilik ve daha pek çok ayar var. Bilyalar birbirine teğet bakın olsun mu? Aralarında işte bir koruma olsun mu? Kaç tane bilye olması gerekiyor gibi. Bakın bazı ayraçlar var. Kütüphane bize aslında çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Bize sadece menüsünde bulunan birkaç tane ayar kısmını seçtirerek birçok, üstelik çizimi zor olan birçok ürünü hazır olarak meydana getirmemizi sağlıyor. Bakın tek bir tikle bir rulman meydana getirebiliyoruz. Kütüphane kısmına devam edelim. Şunu aşağıya alıp kütüphaneye devam edelim. Bakın bir altında roller bearings dediği ise bilyalı değil silindirli rulmanlar. Buna da sağ tıklayıp create part diyelim. Ve yine bakın bunda da bazı birkaç teknik özelliğini vererek silindirli bir rulman oluşturmaya çalışıyor. Dış çap, iç çap, bakın bunları işte seçip şu kısımlarda yazıyor bakın genişliği, dış çapı ve iç çapını. Kaç tane olması gerektiğini içerisinde. İşte bunlar görüntülensin gibi. Birkaç tane ayar yaparak çizimi zor ya da işte bizi çizmekle uğraştırmayacak şekilde istediğimiz tarzda ürünleri bir araya getirebiliyoruz. Tabi sadece rulmanlar değil, daha birçok makine elemanları var. Şu kısma baktığımız zaman Bolt and Screw yazılı klasöre geliyorum. Bunun içerisinde de birçok klasör var. Burada ise birçok civatalar var. Bunların içerisinde şöyle kısaca bir bakacak olursak, bakın burada mercimek başlı, havşa başlı ama sıkma usulü olarak da yıldız tornavidaya uygun civataların olduğunu göreceksiniz. Bunların hangi metrik ölçüm sistemine ait ne kadar boyut ve ne kadar bu boyutun ne kadarına diş çekilmesi gerektiği gibi birçok ayar var. Bakın metrik 5 bir civata olsun, 40 mm uzunluğunda olsun ve bu 40 mm'nin 3 boyutlu olarak vidası ne kadar boyut olacağı şekilde görmüş olduğunuz gibi çok basit bir yöntemle havşa başlı ve sıkma usulü olarak da yıldız tornavidayla sıkılabilecek basit bir vida oluşturabiliyoruz. Windows'dan tekrar geri geleyim. Tekrar geliyorum. Bakın bu kısımda altıgen başlı civatalar. Burada imbus başlı civata. Tabi burada sıkma usulüne uygun olarak alyan anahtarlığı, havşa alyan, havşa imbus, birçok çeşit standardı hepsini bir arada görebiliyoruz. Uç kısmına göre bakın daha farklı set screw'lar, yani başsız civatalar. Burada hem sıkma usulüne göre hem de başlık kısmına göre birçok çeşidi var. Case dediğimiz kısımda kamalar var. Kamaları da şöyle sağ tıklayıp bir tane oluştur diyelim hemen. Bu görmüş olduğunuz en bilinen kama çeşidimiz. Bir slota benzeyen yapısıyla belli bir kalınlığı ve uzunluğu olan, yine burada da tabii ki de standartları olacak. Onun bir altında ise bakın yarım ay kama.
Ve bunların her birisi ISO standartlarına uygun olan ürünler. Bir alta gelelim. Somun çeşitleri. Yine burada da işte sadece somun, işte sonunda pul olan somunlardan, kontrol somunlar, pek çok çeşidini yine göreceksiniz standartlarına uygun olarak. Metre kaç olacağı, dişlerinin işte kozmetik bir görüntü mü olsun yoksa gerçek bir diş kesiti mi olsun. Bakın buradaki kesit gerçek bir dişe göre oluşturuluyor şu anda. Onayladığınız zaman ürünümüz bakın hazır hale gelmiş olacak. Burada başında işte O-ring olabilenler var. Pek çok çeşit standartta somunları burada bir arada görebilirsiniz arkadaşlar. O-ring sızdırmazlık elemanları yine kendi standart ve serilerine göre. Bakın burada da klasör klasör ayrılmış. Pin çeşitleri. Burada da başlıklı pinler, içerisinde set yuvası olan pinler, birçok çeşidini göreceksiniz. Yarıklı pinler, içi boş olan pinler. Power Transmission, hareket iletim organları. Birincisinde zincir dişliler. İkincisinde ise diğer diş çeşitleri, yani helis dişli, içten dişli, bir krameyer dişli. Krameyer dişli ve silindirik düz dişliyi daha önceki eğitim videolarımızda anlatmıştık. Bakın burada konik dişli var. Sağ tıklayıp bunun içinde bir basit örnek yapalım. Create part diyerek. Sol tarafta açılan menü yine her zaman olduğu gibi. İşte kaçlık modül olacağı, kaç tane diş sayısı, dişlerin profil açıları, yüz genişliği, buradaki hub diameter dediği konik dişin arkasında bulunan şuradaki silindir yatağın çapı, şuradaki uzunluk konik dişlimizin şu görmüş olduğunuz yüzeyi ile şu yüzeyi arasındaki mesafe, nominal shaft diameter içerisinde bulunan eğer bir motor veya işte bir mil girecekse buradaki deliğin çapını, kama yuvasının olup olmayacağı, bakın bir tane kama yuvası da oluşturmuş olduk. Kaç tane dişin gösterileceği, eğer bu bir temsili ürün değilse bütün dişler gösterilecektir. Ya da şöyle bakın 10 yazıp enter diyelim. Şu anda sadece 10 tane diş gösteriliyor. Belki buradan sonra gitmemesi gerekebilir. Arasında gelecek başka, yani nasıl bir ürün olduğunu tabii şu an kestiremiyorum ama böyle bir seçenek var. Şu kısımda da isim giriyoruz. 30 deyip onaylayalım.
Kütüphanede oluşturulan her üründen sonra hep bir öncekine geri döndürüyor. Bunun nedeni ben de bilmiyorum ama biraz sinir bozucu bir durum. Şimdi şuna izometrik bakalım. Bakın konik dişliği gayet güzel bir şekilde oluşturabiliyor. Normalde bunu çizmeye çalışsak gerçekten çok uzun süren ve zahmetli bir iş olurdu. Ama bu şekilde tek bir tuşla gayet güzel bir şekilde istediğimiz ürünü, istediğimiz bir makine elemanı daha doğrusu çok kolaylıkla oluşturabiliyoruz. Devam edelim kütüphane ortamına. Burada görmüş olduğunuz helis, silindirik düz dişli, konik dişli, içten dişliyi gördük. Şuradaki kısımda bazı hazır çelik konstrüksiyon ürünleri var. Steel çelik demek. Bunu açtığımız zaman bakın CBM dediğimiz I profil, dikdörtgen ya da kare profil, L profil, dairesel profil, C-channel dediği C şeklindeki bir profil, T. Yani buradaki kısımları da sağ tıklayıp oluştur dediğimiz zaman bir tane örnek olarak hemen inceleyelim. Burada öncelikle işte ne kadar uzunluğu ve ne kadar et kalınlığının olması gerektiği, bunun kalınlığı, renk, boyut, şuradaki derinlik seçip bakın gayet güzel bir şekilde ürün oluşturabiliyoruz. Şuradaki length dediğimiz şuradaki yanal kalınlığı, çelik konstrüksiyonla uğraşacak ya da işte bunu ürünlerine ekleyecek olan bir kişi bunu çizmek yerine bakın sadece iki tıkla çok kolay bir şekilde oluşturabiliyor, meydana getirebiliyor. Bunun dışında son dosyamızda pullar var. Bakın yine pullar içinde iç çap, dış çap gibi kaçlık olması gerektiğini istiyorsak standardına uygun bir şekilde çok kolay bir şekilde bakın ürün oluşturabiliyoruz. Şimdi biz bakın ISO klasörünü inceledik. Şöyle genel olarak bütününe bakalım tekrardan. Şuradan Toolbox'a geliyorum. Bakın ISO'nun içerisinde 9 farklı ürün grubu var. En üstteki ANSI inç'e baktığımız zaman bakın burada klasörü incelediğimiz zaman 9'dan daha fazla tam 11 farklı ürün var. Bakın şu klasör bir öncekinde ISO'da yoktu. Buraya örneğin segmanlarla ilgili bir klasör gelmiş. Şunun içerisine baktığımız zaman bakın 3 noktadan tutan ya da işte segman pensil açtığımız klasik segmanlardan bir tanesini görmüş olacaksınız. Bu ISO'nun içerisinde yoktu. Ama şuradaki kısım ölçü birimleri.
Bakın milimetre cinsinden de var ama ANSI inçin içerisinde olduğumuz için inç olarak da var. Bakın 10 milimetrelik bir segman oluşturmuş oluyoruz şu anda. Yine bir başka klasöre bakalım. Toolbox'a geldim. Bakın şunun içerisine girdik. Burada da 7 farklı ürün var. Her birisi evet ISO'nun içerisinde olan ürünler. BS'ye girdiğimiz zaman bakın burada da yine birçok ürün var ama her birisi aslında birbirinden farklı değil. Örneğin burada sadece çelik konstrüksiyonlarla ilgili dosyalar var. Biraz daha çeşitler bakın farklı. M çeşidi demiş. S tipi, M tipi birçok farklı tipler girmiş. DIN Alman normu diye bilinir. Diğer klasörlere de şöyle bakalım. Bakın burada da yine ISO'da olmayan farklı bir klasör daha hemen bakın gözümüze çarpıyor. Bu perçin. Çift tıklayıp şöyle incelediğimiz zaman perçinler sökülemeyen birleştirme elemanları arasında. Bakın pek çok perçin çeşidi var burada. Create part dediğimiz zaman perçinin işte iki ön arasına geldiğimiz zaman şu kısım şişerek burayı patlatıyor ve bir perçin oluşturmuş oluyor. Perçin sökülemeyen birleşim elemanları arasında yer alır. Bakın bu da ISO'da yoktu sonuçta. Bakın pek çok çeşit ürünü burada yakalayabiliyoruz. Benim size tavsiyem, yani birçok makine elemanlarını bakın burada sadece birkaç küçük ayar yaparak oluşturabiliyorsunuz. Buradaki tüm dosyaları incelemenizi tavsiye ederim. Birçok standartları, farklılıklarını görmüş olursunuz. Ve hazır çizimlerle daha kolay, daha hızlı tasarım yapmanızı sağlar. Şimdilik kütüphane için anlatacaklarımız bu kadar. Buradaki pek çok ürünü nasıl oluşturacağınıza dair küçük küçük videolar oluşturmaya çalışacağım. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.